Ünlü sunucu Caner Toygar baba oluyor. Güzel haberi sosyal medya hesabından paylaştı. Bir döneme damga vuran Gelinim Olur Musun yarışmasıyla hafızalara kazanan ünlü sunucu Caner Toygar sevgilisiyle nikah masasına oturmuştu. Ünlü çiftin şahitliğini ise Caner Toygar'ın uzun süredir birlikte çalıştığı Esra Erol ile Ali Özbir yapmıştı. Özbir takı merasiminde yan yana dizdiği yüzlük para banknotunu takmıştı. O anları Instagram hesabına yayınlayan Caner Toygar ise Ali abi yakışanı yaptı, beş tur döndük demişti. Şimdi de ünlü sunucu baba oluyor. Sosyal medya hesabından paylaşım yapar, yapan Caner Toygar baba olacağını açıkladı. Ünlü isim şu paylaşımı yaptı. Eşimin hamilelik sürecinde bize destek olan Ali Osman Koyuncuoğlu'na ve harika ekibine sonsuz teşekkür ederim. yirmi yıldır desteğini ve dualarını eksik etmeyen, beni seven herkes evlendiğimden bu yana haberini bekliyordu. Onlara buradan müjdeyi vermiş olayım. Dualarınızı bekliyorum. Rabbim sıhhatla, sağlıkla kucağımıza aldığımız günü de nasip eder inşallah ifadelerini kullandı. Caner Toygar'ın paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.